Samsun'un da aralarında bulunduğu 23 ilde uyuşturucu madde imalatçılarına ve zehir tacirlerine yönelik jandarma tarafından düzenlenen Narkoçelik 49 operasyonu düzenlendi. Operasyon sonucu 1 ton 756 kilogram uyuşturucu madde, 995 bin adet kök kenevir ile 34 milyon 620 835 adet uyuşturucu hap ele geçirildiği açıklandı. İçişleri Bakanı Yerlikaya, operasyonda ele geçirilen miktarın bir seferde yakalanan en yüksek uyuşturucu hap olduğunu belirtti. Samsun'da gerçekleştirilen operasyonun detaylarını da açıklayan İçişleri Bakanı Yerlikaya, Samsun İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan operasyonda 146 kilogram esrar, 1541 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. 3 şüpheli zehir taciri yakalandı, biri tutuklandı, dedi.